Herkese merhaba, ben Seray. Sonbahar çok çabuk geçti, nasıl geçtiğini bile anlamadık. Yeni yıl yaklaşıyor. En son sonbahar oda dekorasyonu videosu yapmıştım. Şimdi de yeni yıl için bir oda dekorasyonu videosu yapayım dedim. Aslında ben oda dekorasyonu diyorum ama buna bakmayın. Birazcık duvar odaklı oda dekorasyonu oldu bunlar. Aslında hepsini şu an arkamda görüyorsunuz. <laughs> Ama şu şeyi ne onun adı işte, ağaç ağaç gibi olan arkamdakini birazcık bozuk görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Çünkü bizim çok sevgili Kumsal Hanım onu çok rahat bırakmadı. Sürekli oradan düşürüp birazcık parçaladı. Evinizde kediniz varsa belki de böyle bir süs yapmanız pek uygun değildir diyorum. Yeni yılı ben çok çok seviyorum. Çünkü böyle hani bu tarz önemsenen ve evin süslenmesi, böyle evde farklı dekorasyon araçlarının bulunması falan olan tek özel gün. Yani diğer özel günlerde böyle bir işe kalkışmıyoruz. Bu yüzden yeni yıl özellikle kendin yap sevenlerin bence en sevdiği özel gündür diye düşünüyorum. Neyse, çok konuşmayalım. Bakalım böyle yeni yıl için çok kolay ama hoş duran oda dekorasyonu için neler yapacağız. Özellikle partilerde, süslemelerde falan krapon kağıtlarıyla çok güzel süsler yapılabiliyor. Ben de bu videoda ilk projede krapon kağıtlarını kullandım. Çam ağacı yapacağımız için yeşil krapon kağıdı kullanacağız. Öncelikle böyle bir büyüklük ayarlıyoruz ve o şekilde kesiyoruz. Aynı büyüklükte bir tane daha kesiyoruz. Artanı da kenara ayırıyoruz. Sonra bunları böyle komple açıyoruz. Upuzun oluyor zaten. Ortadan katlıyoruz, ikiye kesiyoruz. Daha sonra yine ortadan katlayıp ikiye kesiyoruz. Bu şekilde 4 tane çıkmış oluyor. Bir parçadan toplam 8 parça çıkıyor. Daha sonra simli Eva'ma böyle yıldızlar çiziyorum bir sürü ve bunları kesiyorum. Bunun arkası yapışkanlı bu arada. Krapon kağıdından yaptığım şeritleri böyle bu şekilde püskül gibi kesiyorum. Tepesinde birazcık boşluk bırakıyorum. Komple kesmiyorum yani.
Şimdi onu adeta bir dolma sararmış gibi sarıyorum ve tepe kısmını böyle elimle büküyorum. Krapon kağıdını biliyorsunuz zaten, hemen şekil alıyor. Böyle bir püskülüm oluyor. Şimdi üzerine süs yapabilmek için kırmızı arkası yapışkanlı evadan böyle bir sürü yuvarlaklar çizip kesiyorum. Ben jütip kullandım. Şimdi yaptığım o püskülleri jütipime böyle bağlıyorum. Aralarda bir karış bıraktım. Bu sizin zevkinize kalmış. Sıra geliyor eğlenceli kısmını süslemesine. Arkası zaten yapışkanlı olan yıldızlarımın arkasındaki korumasını çıkartıyorum ve ağacımın en tepesine yapıştırıyorum. Kırmızı puantiyeli evalarımla da son süslerini ekliyorum.
Tabii yeni yıl olunca birazcık parlaklıktan gitmişim ben seçimlerimi yaparken. Diğerinde de simli eva kullanmıştık. Bunda da simli eva kullanacağız. Gerçekten görünüşü çok güzel oluyor. Yeni yılın vazgeçilmezlerinden biri de geyikler. Ben geyikleri normalde de çok seviyorum. Yani her yerde çok hoş duruyorlar. Ama bu projemizde de çok güzel duracak. Seveceğinizi düşünüyorum.
Kendinden yapışkanlı gri simli evamın üzerine böyle bir tane geyik çiziyorum. Bunu ben böyle kalıp olarak çıkardım. Aynısını evama geçiriyorum ve kesiyorum. Şimdi siyah simli evamı cetvel yardımıyla düzgün şeritler şeklinde yine kesiyorum. Siyah bir kartonun üzerine aralıkları eşit olacak şekilde uhu gibi bir yapıştırıcı yardımıyla yapıştırıyorum. Bunun arkası yapışkanlı değildi. Ve fazlalıklarını kesiyorum. Üzerine arkası zaten yapışkanlı olan geyik figürümü yapıştırıyorum.
Siyah kartonun üzerinde birçok değişik şey yapabiliyoruz. Değişik şeyler ortaya çıkarabiliyoruz. Bu seferki de öyle bir şey olacak. Siyah karton ve renkli tebeşirler kullanarak yine böyle değişik hoş bir dekor ürünü ortaya çıkaracağız. Benim çok hoşuma gitti bu fikir.
Şimdi sahte ışıklar yapacağız. Siyah bir karton kullanıyoruz. Ben böyle bir kalıp çıkardım. Bunun kenarlarından tebeşirle kalınca geçiyorum. Burada renkli tebeşirler kullandım. Böyle rengarenk hepsiyle tek tek ışıklar yaptım. Bu arada ben bu tablolarımı kendi çerçevelerimin boyuna göre yaptım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Böyle ince uzun bir çerçevem var biliyorsunuz arkamda ve bence bu model ona tam oturdu. Işıklarımı çizdikten sonra böyle kalıp olarak kullandığım kağıdımı koyup etrafından peçeteyle bu şekilde geçiyorum ve ışıklarım yanıyormuş gibi oluyor.
Üzerindeki fazlalığı silkeliyorum. Ve daha sonra beyaz bir pastel boyayla ışığımın böyle kablosunu yapıyorum ve yukarıdaki kısımlarını yapıyorum. Ve işte sahte ışıklı tablom hazır.
Yeni yıl için bugün sizlerle 3 tane oda dekorasyonu, daha doğrusu duvar dekorasyonu fikri paylaştım. Yeni yılla ilgili videoları paylaşmaya devam edeceğim. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize cici bakın.